Ayşegül hikayelerinin son versiyonu Ayşegül Atölyede, DıyAşkına burada ve sizlerle. Yine yeni güzel bir videoda karşınızdayım arkadaşlar. Hoş geldiniz. Bu güzel cicileri kısıtlamadan önce Eminönü'ne gidip oradan almıştım. Ancak hiç vakit bulamamıştım. Şimdi tanıtıyorum sizlere. Eminönü'nü çok severim. İstanbul'un en sevdiğim yerlerinden birisidir. Ve orada çektiğim güzel anılarımı da paylaşmak istedim sizinle bu videoda. Güzel güzel kareler göreceksiniz, emin olabilirsiniz. Beğendiyseniz beğen butonuna tıklayıp paylaşım yaparsanız arkadaşlarınızla çok mutlu olurum. Ha bu arada zil butonuna tıklamayı unutmayın lütfen. Evet, şimdi başlayalım. Şu güzel simlerimizle başlayalım. Böyle biraz büyük aldım çünkü yakında simli, pullu çok güzel videolar gelecek sizlere. Gördüğünüz gibi dökülmesi de kolay olacak. Kutusu şık. Tabii ki kutusu tekrar geri dönüşüme katkıda bulunabilir. Sarısını ve gümüşünü tercih ettim ben. Daha birçok renkleri vardı. Ama ben bunları tercih ettim. Daha çok bunları kullanıyorum çünkü. Tahta karıştırıcılar aldım. Çay falan karıştırılıyor ya o, o tahta karıştırıcılardan ama ve lakin bunlar amacının dışında kullanılacak. Çok güzel şeyler çıkacak bunlarla. Evet. Olmazsa olmazımız silikon. Sıcak silikon tabancasında kullanılan silikonlar. Gold Angel King markası. Stencil kalıplarımız.
Çok beğenerek aldım ve çok güzel şeyler çıkacak. Bir iki video hatta görmüş olabilirsiniz. Başladım videolarını çekmeye onların. Daha güzel şeyler gelecek yakında. Bekleyin arkadaşlar. Evet, papya. Papya peçetelerimiz. Sevgililer gününe özel bir peçete ve özel bir video hazırlayacağım yakında. Onun için almıştım. Diğerleri de başka videolar için tabii ki. Texco. Texco marka, Rich marka akrilik boyalarım. Renklerini böyle tercih ettim. Daha fazla bunları kullanacağımı düşünerek bunları aldım. Birçok rengi var. Golden Art markası, Golden Art, Texco. Değişik markalar aldım ki hangisinin daha iyi olabileceğini bakacağız, göreceğiz videolarda. Sizler de benimle anlayacaksınız hangisinin daha iyi marka olduğunu. Ve Eva'larım. Yeğenim Rabia için aldım. Rabiş için aldım. Bakalım yaptığım hediye hoşuna gidecek mi? Daha veremedim. Ama daha birçok şey yapacağım ona. Ve diğer yeğenime. Ve şimdilik silikon. Ancak soğuk silikon. Emin olun bu da çok güzel bir yapıştırıcı. Tavsiye ederim. Her şey için çok iyi bir yapıştırıcı. Yani bunu hiç kullanmadım. Ama çok iyi olduğunu biliyorum. Bakalım buna da sıra gelecek. Vaiko var marka. Kullandığım sırada size deneyimlerimi açıklarım. Sprey boyalarım. Akçalı marka, Polisan marka, bu altın yıldız olan gümüşünü aldım. Ee, siyah, mat siyah aldım ve mat beyaz aldım. Bunları daha çok kullanacağım. Ve güzel güzel videolar çıkacak ortaya. Emin olun. <laughs> Eminönü'nden aldım. Emin olun. <laughs> Evet, bu alüminyum olan Akçalı marka, diğeri Polisan.
Bu da beyaz olanı. Bu da Joker marka bir sprey boya. Bu güzelliklerin hepsi Eminönü'nden. Evet. Sizleri baş başa bırakıyorum Eminönü görüntüleriyle.
Kapı açılıyor.
Geldi. Sana yetişemem.
Evet, yolculuğa başlıyoruz. Haydi bekleyelim bakalım. Geldiğimiz yer burası. Biraz gezdirmek istiyorum. Ve bizi karşılayan bir büst. Çok otantik değil mi? Biraz da yukarıyı göstereyim size. Tavanları böyle. Girişte ve çıkışta karşılayan. İstanbul'un ticaret borsasının kalbinin attığı yer. Umut Kapısı.
Ve Mısır Çarşısı'nın başındayız. Giriş kapısı. Ve meşhur kestane ve mısırcılarımız, simitçilerimiz. İstanbul, Türkiye deyince simit, İstanbul deyince Eminönü deyince kestane ve mısır. Kızılay da burada bağış için bekliyor.
O birinizin babası.
Ama ben geçenlerde verdim.
O birinizin abisi.
Bugün vermeyeceğim. Ve Tahtakale'ye geldik.
Beş lira geliyorlar, fazla geliyorlar.
Daha ileriye bak.
Bambuları şuradan şuraya çekelim abi.
Mama ya.
Sizin maç ne zaman yarın?
İşte bunlar benim atölyem için gerekli malzemeler. Ve fikirler tabii ki de. Şimdilik çıkış yaptık. Gene gireceğiz ama. üç yüz altmış beş çektim. Haydi bakalım.
Al bak çoraplar paketi on lira paketi.
Burası benim mekanım. Ve karşıya geçiyoruz. Balıkçıların olduğu yere doğru. Meşhur Eminönü balıkçıları. Balıkçılarımız çalışmada. Yine karşıda Galata ve İstanbul sesi. Güzel görünüyor değil mi? Balık tutanları görüyorsunuz. Anlatmama gerek yok. <laughs> Ve köprünün altında birçok lokanta, balık lokantası. Ve vapurları ve balıkçıları. Birazdan balık ekmek yiyip Eminönü'nün keyfine bakacağız.
İstanbul'un sesi arkadan hoş geliyor. Köprünün altında göstermek istiyorum. Balık oltalarını görüyor musunuz? Bu manzarayı çok seviyorum ya. Aha, canlı yayında bir balık. İşte bu.
Să nu vă plouă în gură să mâncăm o prăjitură din aia.
Fıkır fıkır oynayan canlı canlı. Ve Galata'ya doğru. Balık oltaları atılmış. Aşağıdan balık bekliyorlar. Görüyorsunuz, baksanıza. Çok güzel değil mi ya? İstanbul başka bir şey ya. İstanbul, İstanbul. Vapurları, balıkçıları. Galata'ya yaklaşmışken köprüyü tam bitirmeden tekrar bir manzarayı size göstermek istiyorum. Ve yayını sonlandırıyorum. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.